Kardeşimize hem Diyarbakır'daki kardeşlerimize selam olsun. Soru bütün soruları kapsıyor. Hakikat nedir? Hakikate nasıl ulaşırız? Cevap, hakikat sensin. Eğer kendini bilirsen, kendini tanırsan, kendini bulursan hakikate de ulaşırsın. Ama kendimizi unutup sadece dünyaya dalarsak, dünyayı görürüz, insanları görürüz, sorunları, sıkıntıları görürüz, nimetleri, ikramları görürüz. Ama kendimizi göremezsek hiçbir şeyi göremeyiz. Hepsinin içinde biz kaybolmuş oluruz. Onun için kendimizi görmemiz gerekir. Kendi üzerimizde Rabbimizin güzelliğini, güzelliğinin tecellisini, El Esmaül Hüsna'nın tecellisini görmemiz gerekir. Zahiri olarak da görmemiz gerekir, manevi olarak da görmemiz gerekir. Zahiri olarak baş gözüyle bakıyor, kulakımızla işitiyor, elimizle tutuyor, ayağımızla yürüyor, bir gücümüz, bir kuvvetimiz vardır. Zahiri olarak Allah'ın Besir ismi tecelli etmiş, Semi ismi tecelli etmiş, Kadir ismi güç kuvveti olarak tecelli etmiş ama bir de manevi olarak gönlümüzdeki rahmeti görüyoruz, aşkı, muhabbeti görüyoruz, affi, mağfireti görüyoruz, ikrami, güzellikleri görüyoruz. Bunların hepsinin Rabbimizden olduğunu bilince, bunu tadınca, bununla beraber Allah ruhundan nefetmiş, bu güzellikler ruhtan tecelli ediyor. Ruha doğru bir yolculuk yapınca kendi iç alemimizde içe doğru, sırrımıza doğru, sırrımızdaki derinliklere doğru o manevi yolculuğu yapınca, bu manevi yolculuk farkında olup Rabbim bana tecelli etmiştir. Bu rahmet Rabbimdendir, bu muhabbet Rabbimdendir, bu güzellik Rabbimdendir. Görmem ondandır, işitmem ondandır deyip bütünüyle emaneti sahibine teslim edince, hepsini emanet olarak bilince yolculuğu yapıyoruz. Aynı zamanda bütün varlığa, kainata bakarken de hepsi ayet, hepsi Allah'ın ayetleridir. Ayet, mucize demektir aynı zamanda Kur'an'ın tabiriyle, Allah'ın beyanıyla mucize. Neyin mucizesidir? Kendisini yaratanın, yaratanı gösteren mucize. Onun kudretini, rahmetini, Onun ikramını, kuluna olan muhabbetini anlatan mucizedir. Sahibini gösteriyor. Eğer sahibini göstermediyse o ayet olmadı bize. Ayet olmayan hiçbir şey yoktur onun için. Her şeye muhabbet gerekir, hürmet gerekir. Ayet olarak okumak gerekir. Okunmayan ayet bizim için ayet olmamıştır. Eğer bize Rabbimizin güzelliğini göstermiyorsa o bizim için ayet olmadı. Allah ayettir dedi ama bize ayet olmadı. Biz onu okuyamadık, anlayamadık. Orada onun üzerinde şahit olduğumuz her neyse Rabbimizi onunla tanıyamadık, şahit olamadık, şehadet edemedik demektir. Onun için hakikat bir tanedir, o da Hakk'ın hakikatidir. Hak Allah'tır. Hakikat ondan tecelli edendir. Kul ne zaman vehimden, zandan, hayalden, gölgeden kurtuldu, Hakk'ı işitti, işittiyse, Rabbinin vahyini işittiyse, anladıysa, Rabbinin ismiyle kendini, bütün varlığı, bütün mahlukatı okuduysa, bütün olayları, meseleleri, hadisatı okuduysa, imtihanları Rabbinin ismiyle okuduysa, evet, hakikati görmeye başladı. Ne zaman hakikati sevdiyse, hepsi haktan tecelli ediyor, Hakk'ın muamelesidir, Hakk'ın yaratmasıdır. Ne zaman buna şahit oldu, bunu kabul etti, anladı ve o hakikatten Hakk'ı, onu yaratanı sevdiyse, ona şahit olduysa, hakikate doğru yolculuğu başladı. Ne zaman bütünüyle o hakta, hakikatte kendisi kaybolduysa, yani hayali, vehmi, zanni olan varlığı kayboldu, hakikat tecelli ettiyse, hak tecelli eder. Tecelli edince hakikati buldu. Hakkı bulunca hakikati bulmuş olur. Onun için hakikat yolculuğu bize hakkı buldurur. Bu da Sirat-i Müstakim'de Resulullah Efendimiz'in sahabesiyle yürüdüğü yoldur. Davet ettiği yoldur. Allah'ın bize vahyettiği yoldur. Onun için her şeyi bir ayet olarak okumamız gerekir. Orada hakikat nedir? Rabbimizin muradı nedir? Neyi öğrenmemizi, anlamamızı istiyor? Neyi görmemizi istiyor? Neyi işitmemizi istiyor?
Bunu anlamaya çalışıp tefekkür etmemiz gerekir. Rabbimizi zikretmemiz gerekir ki o hakikati bulma yolculuğunda yolcu olabilelim. Yoksa okumadık, bakmadık, görmedik, anlamadık, dinlemedik, işitmedik. Bu durumda kör olmuşuz, sağır olmuşuz, kalpsiz olmuşuz. Ben hakikati bilmek istiyorum, bulmak istiyorum, anlamak istiyorum dese biri kendi kendini kandırmıştır. Görmek istiyorsan gözünü, gönlünü, kulağını açman gerekir, dinlemen gerekir, görmen gerekir, anlamaya çalışman gerekir. Bu aynı zamanda kulun Allah'ın kendisini yaratmasına, zatıyla, sıfatıyla tecelli etmesine, güzelliğini, el esmaül hüsnasını vermesine, kazansın diye onu imtihanlara tabi tutup kazandırmasına şükürdür. Onun için Allah size gözler, kulaklar, kalpler vermiş. Şükretmeniz gerekmez mi buyurur. Bu şükür, bu teşekkür. Bakmadınsa, görmedinse, dinlemedinse, işitmedinse, anlamaya çalışıp, anlayıp, iman etmedin ve Rabbinin güzelliğine şehadet edip, Rabbini sevmedin, iman etmedinse, bu durumda kör olmuşuz, sağır olmuşuz, kalbimiz de kör olmuş, katılaşmış, taşlaşmış, hastadır ya da. Evet, hakikati bulmak için bakmak gerekir, görmek gerekir, duymak gerekir, işitmek gerekir, anlamaya çalışıp, tefekkür edip, şahit olup, şehadet etmek gerekir ki hakikate doğru yol alalım. Bununla beraber hakikat bizde, gönlümüzde tecelli eder. Eğer hakikat yolcusuysak bu durumda hakkı bulmamız gerekir. Evet, hakikati anlamaya çalışarak yolu yürüyor. Sonuç olarak hakikati yaratan, hakikatin tecelli ettiği hakkı buluruz inşallah.